Fethiye'de 4 dönem tam 20 yıl başarılı bir şekilde belediye başkanlığı yapan Behçet Saatcı, İYİ Parti'den başkan adaylığını miting gibi coşkulu bir kalabalıkla açıkladı. Behçet Saatcı'nın adaylık açıklaması toplantısına çok sayıda seveni katıldı.
Kaç yıl geçti arada ayrı ayrı bitsin.
Saygıdeğer Behçet Başkanım, yıllardır gelmeni arzuladığım, özlemini duyduğum Behçet Başkanım, hoş geldin der. Yürüyeceğin yolda Allah'ımın yar ve yardımcı olmasını diler, sevgilerimi ve saygılarımı sunarım. Çözeceğim, çözeceksin, hele durun. Bu nasıl yazgıdır, bu nasıl kader? Gönlüm mahkum olmuş, aklım derbeder. Bu seçimde sana hizmet etmezsem eğer, bedenim tabutuma sığmasın başkanım, sığmasın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Saygılı başkanım, sevgili başkanım, sizi sahneye davet ediyorum. Beraber bir şiir okuyalım.
Özlemişiz ya. Şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bir şey söyleyeyim mi? Bu ortamda buraya gelmek bir duruştur. Duruş gösteren herkese selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bu olay bir parti adayı açıklaması değil. Bu olay Fethiye'de yaşayan herkesin ilçesine sahip çıkma hareketi. Burada her siyasi görüşten kardeşlerimiz var. Katılımlarıyla, şu an bizle beraber kol kola olmalarıyla bize güç veren Mustafa Başkanıma, Osman Başkanıma, Kadir Başkanıma, burada farklı siyasi görüşten olan bir sürü kardeşim var. Buraya gelme yürekliğini gösteren bütün kardeşlerime huzurlarınızda binlerce defa teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Aday ol adaylığını açıklayalım. Ya şimdi iki defa yaş tahtaya bastık. Üçüncü defa yaş tahtaya basmayalım diye kılı kırk yarmak zorundayız. Siz de bunu takdir edersiniz. Ama hani tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanmış ya. Döndük dolaştık, tekrar Fethiye'de hep beraber buluştuk. Biz bundan memnunuz arkadaşlar. Biz bundan memnunuz. Hiç de bir şikayetimiz yok. Çünkü Belki öyle değildir de. Allah razı olsun. Bu gurur duyacak olan buraya gelen herkestir. Başta saygıdeğer hanım kardeşlerim, hanımefendiler olmak üzere. Belki öyle değildir ama ben şöyle algıladım. Saygıdeğer Fethiyeliler, yani benim büyük Fethiye ailem dediğim bütün fertler beni Fethiye'nin dışında hiçbir yerde görmek istemediler. Bak, vallahi öyle. Yani çıkan sonuçlara bakarsak öyle. 2019'da bir bismillah dedik. Senin yerin orası değil dediniz, dur burada dediniz. 2023'te ya gidelim yukarıya dedik. Yok arkadaşım. O zaman bu işi tamamlamak boynumuzun borcu. Onu bunu bilmem ben. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yetmedi başkan, yetmedi.
Uzun süre görev yapınca çalıştığınız yer neresiyse sizin evladınız, parçanız gibi oluyor. Onun yüzünün asılması, üzülmesi sizi rahatsız ediyor. Yoksa 20 sene görev yaptıktan sonra tekrar aynı göreve talip olmak farklı da değerlendirilebilir. Bunu da saygıyla karşılarım. Bir gerçek var ki ne Fethiye bizden, yani sizler bizden, ne de biz Fethiye'den vazgeçmedik. Şartların getirdiği zorunluluk, içimizdeki sorumluluk, sözümüzdeki doğruluk bizi bu noktaya getirdi. Velhasıl burada bulunmamızın ögesi, ana temel, ana sebeplerinden birkaç tanesini sizlerle paylaştım. Neticede bir seçim ortamına giriyoruz. Ben aday olan arkadaşlara burada başarılar diliyorum. Yani Muhammed kardeşim var, yeğenim benim, babası benim arkadaşım, ona başarılar diliyorum. Halihazırdaki belediye başkanı arkadaş da aday gösterildi. Ona da başarı diliyorum. Bizim kavgayla, dövüşle işimiz yok. Elimiz hep açık olacak, yüzlerimiz hep güneş olacak. Benim sizlerden ricam, kendinize yazılmasını istemediğiniz hiçbir şeyi rakiplere yazmayın. Gözünü seveyim. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Yapmayın. Değmez. Kötü söz sahibinindir. Kötü sözden de kimseye fayda gelmez. Bağırmadan, çığırmadan, el sallamadan, parmak göstermekten, sıkılan yumruktan bu millet yoruldu. Siyaset borsasının kurulduğu, başkan adaylarının verdiği paraya göre belirlendiği, liyakatın menfaate tercih edildiği bir ortamda birilerinin çıkıp bu iş böyle olmaz demesi gerekiyordu. İşte bizim yaptığımız bu. Bu. Fethiye'yi tapulu malı sananlar istediğimiz aday yaparız, istediğimiz aday yapmayız diyenlere verecek bir cevabı vardır Fethiye'lerin elbette. Fethiye'de bir oyun kurulmuştur. Fethiye'de tek seçeneğe mahkum edilmeye çalışılmıştır Fethiye. Ama unutulan bir şey var. Beş kazalık ruhu dayatmaya boyun eğmez. Burada göründüğü gibi.
Bu karar bizim şahsi kararımız değildir. Toplumsal talep, samimi baskı ve sokağın sesi bizi tekrar göreve talip olmaya çağırdı.
Örnek burada, örnek burada.
Allah razı olsun. Tüm genç kardeşlerime açık yüreklikle seslenmek istiyorum. Sizlere yol açmanın göreviyle sizlerin huzurundayım. Yoksa 20 sene başkanlık yapmış bir adamı bir 5 yıl daha başkan yapmak için yola çıkmadık. Hiç de önemli değil. Halkın sesine kulak verip Fethiye'mizin sahipsiz olmadığını ve Fethiye'mizi tekrar Fethiye sevdalarına emanet etmek için bize yüklenen sorumluluktan geri durmadığım için hep beraber bugün Bismillah deyip başlangıcımızı yapıyoruz. Hasan abi güzel bir şiir okudu ama ben de bir şey okuyayım bakayım. Burada daha çok hanım kardeşlerime yönelik herhalde. Zaman çaldık yarından. Mendilimi doldurdum Aşdağ'ın karından. Kır çiçek kokulu gönül yaylalarından çiçekler topladım sizlere vermek için. Kuşça çarpar yüreğim size gelen adımda, posta güvercinleri dinlenir kanadımda. Yaz yağmuru sonrası toprağı kokladım da gökkuşağı derledim saçınıza takmak için. Güzel mi? Güzel oldu mu? <laughs> Evet. Bayrağı gönderecektik. Bayrak gönderdi. Bayrak dalgalanmak istiyor. Bayrağı dalgalandıracak rüzgar da sizlersiniz. Bu bayrak dalgalanmazsa suçu sizin, benim değil, ona göre. Ama böyle kalmış olur. Varsın Fethiye'de oynanan oyun büyük olsun. Unutmayın ki sizin oyunuz daha büyük. Tekrar ediyorum. Varsın Fethiye'de oynanan oyun büyük olsun. Sizin oyunuz o oyundan büyük. Bu oyunu siz bozacaksınız.
Senden daha özel kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.